İyi günler arkadaşlar. Analitik geometri dersimizin 5. videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde yine doğrunun analitiğinde doğrunun eğimini nasıl bulacağımızla ilgili devam edeceğiz. Doğruda eğim bulma yollarında ikinci yöntemimiz arkadaşlar. Denklem, doğru denklemi verildiğinde eğimi nasıl bulacağımıza yönelik olur. Şimdi bir doğru denkleminde eğim nasıl bulunur sorusuna cevabımız çok nettir. Cevap arkadaşlar çok basit bir şekilde y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısına baktığımız zaman o bize eğimi verecektir. Bakın ax artı by artı c 0 doğrusunda eğimi bulmak için y'yi yalnız bırakacağız. By eksi ax eksi c eşittir. Her tarafı b'ye böldüğünüz zaman yakalayacağınız ifade y eşittir eksi a bölü bx eksi c bölü b. İşte eğim arkadaşlar çok net bir biçimde x'in katsayısı olup eksi a bölü b olarak karşımıza çıkacaktır. Yani çok net y'yi yalnız bırak, x'in katsayısına bak. Orada göreceğin şey doğrunun eğimi olacaktır. Şimdi bunu örneklerle anlatmaya çalışalım. İlk sorumuz çok basit bir şekilde arkadaşlar doğrunun eğimini soruyor. Eğimi bulmak için kimi? Y'yi yalnız bırakmam lazım. Eksi 5y deyip diğerlerini karşıya atıyorum. Eksi 3x eksi 4 biçimine geldi. Sonrasında y'yi yalnız bırakacağımızı söylediğimiz için bütün denklemi eksi 5'e bölüyorum arkadaşlar. Yani ne yaptık? Amacımız y'yi yalnız bırakmak oldu. Eksiler birbirini götürdü. 3 bölü 5x artı şunlar da birbirini götürdü. 4 bölü 5 oluştu. Şimdi neye bakacağız dedik? X'in katsayısına bakıyoruz arkadaşlar. İşte bizim bu doğrumuzun eğimi 3 bölü 5'tir diyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir mantıkla doğru denklemi verilmişse eğimini elde edebiliyoruz. Bir başka örneğimize bakalım. Verilen doğrunun eğimi, bu sefer cevap belli, eğim belli. Eksi 3 bölü 2 ise a kaçtır şeklinde bir soru. Bizim mantığımız hiçbir zaman değişmeyecek arkadaşlar. Biz y'yi yalnız bırakacağız. O zaman bu burada kalsın diyorum. Yani eksi parantezindeki a artı 4y ifadesi burada kalsın. Geri kalanlar diğer tarafa geçsinler. Ne olur? Eksi 3x olur.
Artı 5 olur. Bizim için önemli olan x'in katsayısıdır. Dolayısıyla y'yi yalnız bırakmak için eksi a artı 4'e böldüğümde tabii ki bunlardan kurtuldum. Şurayı da eksi a artı 4'e bölüyorum. Tabii ki burayı da bölüyorum ama artık burası bana lazım değil. Y'yi yalnız bıraktık arkadaşlar. Eksiler birbirini götürsün. 3 bölü a artı 4 şeklinde bir ifade geldi. Bir de burada da eksi 5 bölü a artı 4 geldi. Ama dediğim gibi benim için eğim neresiydi? X'in katsayısıydı. İşte bu bizim bulduğumuz eğim olur. Ancak bu sefer eğimin cevabını biliyoruz. Yani bizim bulduğumuz 3 bölü a artı 4 ifadesi soruda verilen eksi 3 bölü 2 ifadesine eşit olmalı. Sadeleştirmemizi yaparsak burada eksi 1 kalırsa sonra da içler dışlar çarpımı yaparsam 2 eşit olur. Eksi a eksi 4'e, a'yı bu tarafa alalım, a diye gelsin. 2'yi karşıya alalım. Eksi 4 eksi 2 ile birlikte cevabımızı hazırlamış olalım arkadaşlar. A değerimiz eksi 6. İki sorumuzda da yaptığımız net bir şekilde eğimi bulmak için y'yi yalnız bırakıyoruz. Y yalnız da olabilirdi belki sorularda. Örneklerimiz de bu şekildeydi. X'in katsayısı bize eğimi net bir şekilde verdi. Bakın burada y yeni bir örneğimizde yalnız durumda. Zaten yalnız bırakılmış. Dolayısıyla eğim nerede? Hemen burada karşımıza çıkacak. Peki örneğimize bir bakalım tekrardan. Y eşittir a eksi 2x artı 3 doğrusu ile diğer doğrunun 3y eksi a artı 1x artı 4 doğrusunun eğimlerinin toplamı kaçmış arkadaşlar? 9'muş. İki doğrunun eğimleri toplamda 9 ise a kaçtır şeklinde bir soru verilmiş. Şimdi birinci doğrunun eğimine bakacağım. Y'yi yalnız bırakmalı mıyım? Evet. Zaten yalnız mıydı? Evet. O zaman birinci doğrunun eğimi, ki biz buna M1 diyelim, x'in katsayısıydı. Hazırdı. Yani neydi? A eksi 2 idi arkadaşlar. Peki ikinci doğrumuzun eğimine gelince yalnız bırakmamız gereken bir y'miz vardı, unutmayalım. 3y'yi bıraktım. Geri kalanları karşı tarafa atıyorum. A artı 1x eksi 4 biçiminde. Y yalnız bırakılacak, 3'e bölünecek dediğimiz gibi ve y artık a artı 1 bölü 3x eksi 4 bölü 3'tür. Bizim eğimimiz neresi? X'in katsayısı. Bu da arkadaşlar ikinci eğimimiz. Eğimler toplamının kaç olduğunu, 9 olduğunu söylediğine göre M1 artı M2 9'u kullanırsak, bakın birinci eğim a eksi 2 idi. İkinci eğim de a artı 1 bölü 3 idi. Bunların toplamı 9 etmeli. İşlem yapalım, payda eşitleyelim.
3a eksi 6 artı a artı 1 bölü 3 payda eşitledik 9. Yukarıyı düzeltiyorum. 4a eksi 5 eşittir 3 kere 9'dan 27. 4a eşittir 32 yaptı. Ve sonuç olarak arkadaşlar a'yı biz ne bulmuş oluyoruz? 8 bulmuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi eğim bulmak çok kolaydır doğru denkleminde. Y'yi yalnız bıraktık. X'in katsayısına baktık. Şimdi eğimle ilgili ekstra bir durum inceleyeceğiz. Arkadaşlar daha önceki videomuzda da belirtmiştik. Eğer bir doğrunun eğim açısı dar açı ise, yani 0 ile 90 derece arasında ise eğimin pozitif, örnek verecek olursak, eğer bir doğru bakın sağa yatmış demiştik buna. Eğer açısı dar açı ise burada arkadaşlar eğim pozitifti. Bunu söylemiştik. Eğer doğrumuz 90 derece ile 180 derece yani geniş açı yapıyorsa eğim negatif olur. Yani arkadaşlar örnek olacak bu şekilde bir doğru olur. Buradaki açı şurasıdır. Yani geniş açıdır. İşte 90'dan büyük, 180'den küçük. Bu doğruda da eğim ne olur? Negatif olur. Bunları artık unutmayalım. Sağa yatık yani dar açı olduğu zaman pozitif alacağız. Eğer sola yatmış geniş açıysa geniş açıdır. O yüzden negatif alacağız diyebiliyoruz. Bu örnekleri unutmayalım. Şimdi bununla ilgili bir uygulamamız var. Bakalım. Diyor ki soru. 3a eksi 21x artı 2 eksi 5 doğrusu x ekseniyle pozitif yönde dikkat geniş açı oluşturuyormuş. Buna göre a'nın çözüm aralığını sormuş. Şimdi x ekseniyle geniş açı oluşturuyorsa pozitif yönde şöyle bir doğrudan bahsediyorum. Yani eğimimizin negatif olduğunu kesinlikle ifade ediyor burası arkadaşlar. Peki bizim eğimimiz ne? Daha belli değil sonuçta. O zaman önce eğimimizi bulalım. Neyi yalnız bırakıyorum? Y'yi yalnız bırakıyorum. Bunlar karşıya geçsinler. Eksi 3a eksi 21 x artı 5. Neye böleceğim? 2'ye böleceğim. Böldüm, böldüm, böldüm. Bu durumda y eşittir. Eksiyi dağıtalım arkadaşlar. Eksi 3a artı 21 bölü 2 x artı 5 bölü 2. Çünkü biz eğimimizi öğrendik. Eğimimiz burada. Şimdi bununla ilgili bilgimiz ne? Pozitif yönde geniş açı yaptığı için biz eğimin, buna m diyelim, negatif olduğu konusunda bir sıkıntı yaşamayacağız. Eğim negatif. Peki onu uygulayalım. 3a artı 21 bölü 2 negatif olmalı dedik. İçler dışlar çarpımımızı yapıyoruz. Eksi 3a artı 21 2 kere 0'dan gene 0. 3a'yı karşıya atalım. 21 küçüktür 3a olur. 3'e bölersek arkadaşlar a 7'den ne olmak zorunda kaldı? Büyük. Yani 7'den sonsuza kadar diyebiliyoruz. İşte bizim için a'nın en geniş çözüm aralığı da bu olmaktadır.
Bir başka örneğimize bakalım arkadaşlar. A eksi 3y, a kare eksi 4x eksi 3 doğrusu bakın ne diyor? X ekseni ile pozitif yönde dar açı oluşturuyormuş. A'nın çözüm aralığını arıyoruz. Şimdi benim için olay şu. Dar açıdan bahsediyor. Dar açıda eğim ne olmalıydı? Pozitif olmalıydı. Peki eğim nedir? Eğim önce bulunmalıdır. A eksi 3y'yi bu tarafta bırakıp geri kalanları karşıya attım. Eksi parantezinde a kare eksi 4x artı 3'tür. Eğimi bulabilmek için a eksi 3'e böldük, böldük ve şurası bizim eğimimiz arkadaşlar. Eğimi bulduk. Yani eksi parantezinde a kare eksi 4 bölü a eksi 3 ifadesi dar açı olduğu için eğim sıfırdan ne olmalıdır? Büyük olmalıdır. Peki çözüm kümesi arıyoruz. O zaman bunun çözümünü yapmamız lazım. Arkadaşlar bunun çözümünü yapmak için tablo kullanıyoruz. Tablo olayını tabii ki burada kullandık. Size yabancı da gelebilir. Ama bilgi sahibi olmamız açısından önemli. Ne yapıyoruz onu söyleyelim. A kare eşittir 4. Yukarıdaki ifadeyi sıfıra eşitliyorum. A kare eksi 4'ü. A kare eşittir 4. A'yı 2 ve eksi 2 buluyorum. Aşağıdaki paydayı da sıfıra eşitliyorum arkadaşlar. Bunlara kök bulmak deniyor. Şimdi bunları bulduktan sonra şöyle bir sayı doğrusu oluşturuyoruz. Ama küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Eksi 2, artı 2 ve 3 şeklinde bir sıralama yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bir işaret incelemesi yapacağım. İşaret incelemesini şöyle yapıyorum. Bu ifadenin işareti nedir? Artı, artı. Şurada eksi gördüğünüz için arkadaşlar eksiyle başlıyorsunuz. Kökü görünce artı, kökü görünce eksi, kökü görünce artı şeklinde ifade ediyorsunuz. Biz nereye bakacağız? Sıfırdan ne olmasını istiyorduk? Büyük. Sıfırdan büyük olan yerler şu, şu kısım, bir de şu kısım arkadaşlar. Burayı çizmedim. Bakın ne diyor? Pozitif A'nın çözüm aralığı. Burada arkadaşlar sonuç eksi 2'den daha küçük olacağı için negatif burası. Yani sayılar negatif ha. Yani sonucu pozitif ama sayılar negatif. Unutmayın. Öyle bir karışıklık olmasın. Ama pozitif olan değerin pozitif olduğu yer burasıdır. Yani bizim için A'nın çözüm aralığı 2 ile 3 arasında olmaktadır. Bir başka örneğimize bakarsak. Denklem x ekseni ile bakın pozitif yönde bir değer vermişler bu sefer. Kaç derecelik açı yapıyor? 135 derecelik açı yapıyor. Bu bize bilgi verdi bile. 135 derecelik açı yapmak demek sen tanjant 135'e bakacaksın demek. Tanjant 135 eksi tanjant 45 olduğu için arkadaşlar onun da değeri 1'di. Demek ki doğrunun eğimi ne çıktı? Eksi 1 çıktı. Bu doğrunun eğimi eksi 1'miş. Ne yapacağım? Eğimi bulacağım.
Kimi yalnız bırakıyoruz? Y'yi yalnız bırakıyoruz. Eşittir. Eksi parantezinde a eksi 3x diğer tarafa geçti. Diğer tarafa geçti. Artı 3. Yalnız bırakmak için 2a artı 1'e böldük arkadaşlar. Ve bunu da böldük. Ama benim için önemli olan neresiydi? Şu kısımdı. Eksi a eksi 3 bölü 2a artı 1x artı 3 bölü 2a artı 1. Bakın eğimimiz burası. O zaman bunun ne olduğunu, eksi 1 olduğunu bilmem gerekiyor. Eksiyi dağıtarak yazalım arkadaşlar. Eksi a artı 3 bölü 2a artı 1'in ne olması gerekiyordu? Eksi 1. İçler dışlar çarpımı gerçekleştirirsem eksi a artı 3 eşittir eksi 2a eksi 1. 2a bu tarafa gelsin, 3 karşıya geçsin. Artı 2a eksi a'dan a'yı buluruz. 3 karşıya eksi 3 diye geçti ve böylece a'yı eksi 4 bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde tamamlayabiliyoruz. Bir başka şekilli sorumuzda D1 ve D2 doğruları grafiksel olarak verilmiş, denklemleri de ortada ve buradaki olay A açısını bulmak olmuş. Peki biz A açısını orijine göre nasıl bulacağımızı görelim. Arkadaşlar D1 doğrusunun eğimini bir görmeye çalışalım. D1 doğrusunda eğimi bulmak için ne yapıyoruz? Y'yi yalnız bırakıyorduk. Şunu şuradan şuraya getirelim. Neyi yalnız bırakacağız? Y'yi. Eksi 3y bu tarafta kalsın. Diğerleri karşıya geçsin. Eksi 3x eksi 2. Her tarafı eksi 3'e böldük. Böylece y eşittir arkadaşlar. 1x yani x artı 2 bölü 3 bulduk. 1x dedim, dikkatinizi çeksin. Yani eğim arkadaşlar nedir? 1'dir. Peki madem eğim 1, o zaman ben tanjant alfaya bakmaz mıyım? Bakarım. Hangi açı değeri olarak tanjant 1'i veriyordu? Tabii ki kaç dereceydi? 45. Mükemmel bir şey bulduk. Şu D1 doğrusunun pozitif x ekseniyle yaptığı açıyı bulduk. Arkadaşlar 45 derece. Harika bir şey. Ne yapacağım? Tahmin ediyorsunuzdur. D2 doğrusunun da açısını bulacağım. Eğim açısını. Bundan sonra da üçgen oluştuğu için A açısını bulmaya çalışacağım. Peki D2 doğrusunun eğimi nedir? Onu da burada bulalım. Kök 3x artı y eksi 1 eşittir 0 doğrusunda y'yi yalnız bırakıyorum arkadaşlar. Eksi kök 3x artı 1. Y zaten yalnız kaldı. X'in katsayısı bu mudur? Budur. O zaman eğim şu anda eksi kök 3. Tahmin edeceğiz. Neydi? Tanjant alfamız eksi kök 3 değerini verecek bir ifadeydi. Hangi açıda eksi kök 3'ü buluyorduk? Hatırlayın tanjant 60 kök 3'tü. Eksi ise ikinci bölgeye taşımam lazım. 180'den 60'ı çıkardığınız zaman doğru açıyı bulmuş olacaksınız. Yani şurası tabii ki, bakın dikkat edin, burası 120 derece oldu. Peki hemen içeriye dönelim. 120 ise burası da kaç olacaktır? 180'e tamamlayacağımız için 60 derece olacaktır. Dikkatimizi çekti mi? Bir üçgen oluştu. Üçgende iki açı belli, son açı belli değil. Üçgende iç açılar toplamı 180 dereceden faydalanarak bunu tamamlayalım. 105 artı A 180 olursa A açısını arkadaşlar 75 derece olarak bulmuş olacağız. Güzel bir soru. Eğimleri buldurup açılarına geçtik. Oradan da istediğimiz açıyı bulmuş olduk arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.